Evet efendim, iki bin yirmi T Y T sorusuyla huzurlarınızdayız. Bu köşe yazısıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Soru kökümüz olumlu. E bak burada ne demiş? Köşe yazısı. O zaman ben anladım ki bu ne? Bir, bir haber metninden alınmış. Zaten bak bir farklılık daha yapmış burada. O farklılık ne? O farklılık yukarıda koyu tonla daha bariz bir şekilde metinden ayrılan bir alan var. İşte bu alan ne? Yeni nesil, maaş değil, unvan peşinde diyor metin. Şimdi peki efendim metin ne diyor? Metinde bunu mu anlatıyor? Bir bakalım hemen. Bir araştırma şirketi maaşlı çalışan on sekiz yirmi beş aralığındaki sekiz yüz otuz kişiyle yaptığı görüşmede kişilere unvan tercihine yönelik sorular sormuş. Tamam. Araştırma sonucunda katılımcıların yüzde sekseninin çalıştığım yerdeki önceliğim unvan değil maaş. Aa, bak adam ne istiyor? Ben unvan değil maaş istiyorum. yüzde sekseni. Bu çok büyük bir oran. yüzde on sekizi yani benim için önemli olan ne? Maaş. Metin ne dedi? Maaş değil unvan. Tersi oldu mu? Oldu. Burada bir tezat başladı mı? Şimdi metin ve başlık arasında buraya kadar olan kısımda bir tezat var. Tezat var. Bunu bir buraya bir yazalım. Devam edelim. Yani burada bir ilginçlik var. Evet, görüşünü belirtti. yüzde ikisinin de unvanım yükselirse maaşımın düşmesi benim için önemli olmaz dediği tespit edilmiştir. Araştırma sonuçları son dönemde popüler hale gelen unvan pazarlamasının nasıl yapılacağı konusunda da şirketlere önemli bilgiler sunmuştur. Şimdi bakın, unvanım yükselirse maaşımın düşmesi benim için önemli olmaz. Bak bunu da e, görüşünü belirtti. yüzde ikisi yani en az. Yani şurasını biz başlıkla eşleştirsek en fazla buraya eşleştiririz. Doğru mu? Doğru. Ayrıca son dönemde popüler hale gelen unvan pazarlamasının nasıl yapılacağı konusunda şirketlerin önemli geri bildirimler sunmuştur. Sunmuş mudur? Bilmiyoruz. Sunduğunu düşünüyoruz şimdi. Şimdi çelişki var mı? Var. Belli bir yöne itme var mı? Var. Şimdi ben seçenekleri tek tek ele almaya başlayayım. Bakalım neler çıkacak. Kanıtlanamayan varsayımlar üzerinde yorum yapılmaktadır. Hayır, aslında net ifadeler verdiği için kanıtlanabilir. Dolayısıyla bu söylenemez. Kendi içerisinde tutarsızlıkları, evet mis gibi tutarsızlık var. Ve yanlılıkları, evet tam da burada böyle bir yanlılıklar var. O zaman ben Bursa'yı söyleyebilir miyim? Söylerim. Dursun kenarda. İstatistiki verilerin gerçeği yansıtmadığı, belki, belki başlıkta farklılık ortaya koydu. Belki metnin içerisinde dalga geçmek istedi. Belki birilerine şirin gözükmek istedi. Bilmiyoruz. Dolayısıyla bu seçenekte gider mi? Gider. Buna kesinlikle ulaşabilir miyim? Hayır. Yani istatistiki veriler doğru, yanlış bunu söyleyebilir miyim? Hayır. Güncel bir konunun ekonomik etkilere, ekonomik etkilerini söylüyor mu? Hayır. Toplumun farklı kesimlerinin farklı kesimler olduğunu söylüyor mu? Hayır. O zaman cevabım net bir şekilde Bursa.